Bir kelimeniz var. Bir kelime. Bakın, numara mı istedi, bilmem ne mi istedi, sende kitabım kalmış verir misin mi dedi. Sadece onun cevabı. İşte şuraya bırakırım, bilmem ne yaparım. Ya da öyle abuk subuksa mesela kitabı kaldıysa gitsin kitapçıdan bir tane daha alsın. Bir tane eşyası kaldıysa senin de tişörtün kaldı. Git bir tane daha al. Onlara cevap yazmayın. Ama bir telefon numarası, bir adres, bir şey isterse, birine ulaşması gerekiyor. Sanki işi varmış gibi bir şey istiyorsa sadece onu yazıp bırakıyorsunuz. Diğerleri, sende tişörtüm var, sende ayakkabım kaldı, sende çantam kaldı, sende bilmem nem kaldı, onu bilmem ne yapmak istiyor. Bunların hiçbirine cevap yazmıyorsunuz, tamam mı? Buna cevap yazmadığınız zaman o size tekrar ya telefon eder ulaşamadı diye ya bir şey yapar çünkü böyle gaza gelir. O sizi terk eden kişi size ulaşamadığı anda gaza gelecek ve diyecek ki arayayım şunu işte kendini ne zannediyor, mesaj attım da şimdi ona geri dönmeye çalıştığımı zannetti. Ha ha, hiç ilgisi yok. O da gününü göstereceğim aslında hiç geri dönmek istemediğimi diye size tekrar bir şey yapar. Açmayın. Açmayın. Delirmeyin, tamam mı? Çünkü deliriyorsunuz. Hemen açıp böyle bilmem ne. Sanki orada size evlenme teklif edecek. Zaten dediğim bir şey var. İlk evlenme teklifi kabul edilmez. Neden? Çünkü sizi konuşturmak için, size ulaşmak için kullanıyorlar o yolu.